Gözaltı kırışıklıkları özellikle otuzlu yaşlarda, kırklı yaşlarda, erkeklerde ve kadınlarda ve bazı cilt tiplerinde çok yoğun olarak görmekteyiz. Bu gözaltı kırışıklıklarının oluşmasında en büyük sebepler güneşte çok kalma, ekranda çok bakma, uykusuzluk, sigara kullanımı, mimiklerin aşırı kullanımı, bazı beslenme bozuklukları, vitamin eksiklikleri, bunlar da gözaltı kırışıklıklarının artmasına, çok belirginleşmesine neden olmakta. Tabii bunun bir genetik yönü var, onu da ayrıyeten söylemek isterim. Gözaltı kırışıklıklarının tedavisinde gözaltının, göz etrafının derisini, kırışıklığını azaltmak için lazer kullanıyoruz. Plazma enerjileri kullanıyoruz. Bunlarla deride bir sıkılaşma sağlıyoruz. Bunun haricinde deri altına uyguladığımız bazı mezoterapi gibi bazı ürünlerde de bu kırışıklıkları gidermekteyiz. Ayrıca buna ek olarak deri altına ip uygulamaları, gözün gülümsemesi sırasında çok fazla kırışmasını engelleyen, kasları bloke eden toksin uygulamaları da gözaltı kırışıklıklarının ve göz etrafı kırışıklıklarının tedavisinde kullandığımız metotlar. Bunun haricinde biz yine iyi bir uyku, güneşten korunmayı, yine anti-aging kremleri de bu tedavimize ekliyoruz. Tabii düzenli beslenme de bunun için çok önemli. Bazı hastalarımız özellikle yüzünde hiç kırışıklık yok. Fakat güldüğünde göz etrafında anormal derecede bir kırışıklık ve katlantı görüyoruz ve göz etrafıyla yüz arasında bir uyumsuzluk, bir harmonide bir bozulma görmekteyiz. Tabii bu biraz bunun genetik yönü de olabilir, cilt yapısıyla da ilgili olabilir. Bu kişi olduğundan, örnek veriyorum, kırk yaşındaysa elli altmış yaşında göstermekte ve bu uyumsuzluk kişiyi aynaya baktığında mutsuz etmekte. Bu yüzden göz etrafının gençleştirilmesi, bu kırışıklıkların giderilmesi, yüzle göz etrafı arasında bu uyumu sağlayıp kişiyi mutlu, huzurlu etmekte. Geldiniz, biz sizin göz etrafını inceledik, fotoğraflarımızı çektik. Ondan sonra gözaltı kırışıklığı ile ilgili hangi tedavi ya da tedavileri uygulayacağımızı size söylüyoruz. Süreci anlatıyoruz. Bununla ilgili gözaltı kırışıklıklarında bu tedaviden sonra bir altı ay sonra, bir yıl sonra ya da birkaç yıl sonra tekrarlayan tedaviler ya da destek tedavileri gerekebilir. Yaz kış ayları meselesine gelince bu gözaltı kırışıklıklarında hem kış, bazı cilt tiplerinde sadece kış ayları yapıyoruz. Bazı cilt tiplerinde ise hem yaz hem kış bu tedavileri güvenle uygulayabilmekteyiz. Tabii bunun bir iyileşme süreci oluyor. Örnek veriyorum, bir plazma enerjisi kullandıysak gözaltı kırışıklıklarının giderilmesinde o yeni derinin, yani o bebeksi düz derinin normale ulaşması üç dört ayı bazı hastalarımızda daha uzun süre bulabilmekte. Ama ilk Aşamada bir beş on günlük bir kısıtlama döneminden sonra bu kızarıklık fondöten ya da kapatıcılarla kapatılabilmekte. Ayrıca bu ana tedaviyi yaptıktan sonra daha sonrasında daha ufak çaplı toksin uygulamaları, vitamin uygulamaları, yani nasıl bir toprağı suyla besliyorsak deri altını da hyaluronik asit dediğimiz, vitaminler dediğimiz bazı kokteyllerle desteklemek gerekiyor. Aynı toprağa atılan gübre gibi, vitaminler gibi daha kaliteli bir deri elde etmek için. Gözaltı kırışıklıkları hem erkeklerde hem kadınlarda özellikle kırklı yaşlardan elli yaşlardan sonra çok sık görmekteyiz. Aynı zamanda erkekler de bu tedavileri güvenle yaptırabilirler.